Tedbirleri kapsamında birçok kişi çağrılara uyup evlerinde kalıyor. Bu dönemde evde geçen zamanla birlikte ev kazaları riski de yükseldi. Peki en çok ne tür kazalar yaşanmakta? Doğru müdahale nasıl olmalı uzmanlarına sorduk.
Koronavirüs nedeniyle çok sayıda kişi yaşamını eve sığdırdı. Bu süre zarfında ev kazalarında da artış görülebiliyor. Evde yanlış yapılan müdahaleler daha büyük sorunlara kapı aralıyor.
Batmış cisim yerinden oynatılma, oynatılıyor, yerinden çıkarılmaya çalışılıyor. İşte kanayan bölgeye tütün basmayı hala duyuyoruz, görüyoruz. Ee, kırıkları düzeltmeye çalışıyorlar, çıkıkları yerine oturtmaya çalışıyorlar. Ee, başka ne olabiliyor? Ee, yanıklarda örneğin e, yanığa buz kullanıyorlar.
Evde en sık yaşanan kazaların başında düşme ve yanıklar geliyor. Kanama varsa doğru zamanda doğru müdahalenin yapılması gerekiyor.
Kanayan bölgenin üzerine bulduğumuz temir, temiz bir bezi, ki bu bir fular da olabilir, temiz bir bezi yerleştirip üzerine sıkıca baskı uyguluyoruz. Baktık ki bu bez kıpkırmızı oldu ama kanamayı durdurmaya yetmedi. Bu bezi buradan kaldırmadan bulduğumuz ikinci bir temiz bezi üzerine yerleştirip sıkıca baskı uyguluyoruz. Hızlıca ne yapabiliriz? Bir sağlık kuruluşuna başvurabiliriz.
Yanık durumunda ise uzmanlar ilk olarak soğuk su tutulmasını tavsiye ediyor.
Yanığın üzerine e, az önce söylediğimiz gibi diş macunu, salça gibi şeyler katiyen kullanmıyoruz. Hatta e, yanık kremini bile ben, yanık merhemlerini bile tavsiye etmiyorum. Yapılması gereken böyle bir basit yanık durumunda yapılması gereken en doğru şey hemen musluğu açmak. Musluğun soğuk akan kısmını açıyoruz. Taziksiz bir şekilde suyun akmasını sağlıyoruz. Yanık bölgeyi en az yirmi dakika suyun altında soğutuyoruz.
Doğru müdahale kadar kazaların önünü kesmek de önemli. Uzmanlar olası kazalara karşı temizlik yaparken tabure yerine merdiven kullanmayı öneriyor. Evde kalınan sürede çocukların yalnız bırakılmaması gerektiğini vurguluyor.
İyi kalbim.
Kalbim iyi mi? Ama birazcık da başım ağrıyor.
Ateşini ölçelim.